Herkese iyi seyirler arkadaşlar.
Zafer Akçay. İlk olarak Malatya'ya götürüyorum sizi. Polis telsizi duyuyorsunuz. Bu çok normal çünkü kazaya karışan arkadaşlarımız Yunus. Bakın. Böyle bir kaza meydana normal çünkü kazaya karışan arkadaşlarımız Yunus. Bakın. Böyle bir kaza
Şimdik ben Zafer abiden öğrendiklerimi söylüyorum. Burası muhtemelen Yunus polisleri haklı. Çünkü kavşakta, kavşak değildi. Bunun adı neydi? Bunun adı başka bir şeydi. Dönel kavşak ha. Dönel kavşakta öncelik içerideki kişidir ve bu dönel kavşak gibi. Şuradan anlıyorum onu.
meydana geliyor. İnanılır gibi değil. Neden inanılır gibi değil? Canım kavşak bu falan dersiniz ama bakın o kadar açık şeyler var ki arkadaşlarımız çakarları da açık vaziyette geliyorlar.
Ve görüyor, evet.
Şimdi dönel kavşak hak onların, yani şu anda motorcu arkadaşımızın, ama buna ne diyeyim, ansız diyeyim, buradaki yol ver işaretini falan görmüyor.
Ve bak burada da
Dönel kavşak nedir? Ondan da büyük ihtimal haberi yok.
yol ver işareti var.
Gidip Yunus polislerimize çarpıyor. Yani bakın gittim kavşağı buldum. Aynı kavşak. Bakın ne yazıyor. Geçiş önceliği kavşak içindeki araçta.
Ya.
Yazmışlar bile. Sen git polisimize çarp diye mi yazdılar bunu? Umuyorum kıyafetleri tamdır.
Geçmiş olsun.
Akşam saati. Biliyorsunuz akşam motosiklet sürmeyin derim.
Çok tehlikeli.
Bana kızanlar da oluyor ama akşam görüş yok arkadaşlar. Farınızın aydınlattığı kadar yer görüyorsunuz. Bakın Akif de arkadaşlarıyla sürüyor.
Ve köylük bir yol gibi. Herhangi bir hayvan çıkabilir. Böyle köy yolunda genelde böyle akşam saatleri sakin oluyor diye tüm şeridi ortalayıp gelen davarlar da olabilir.
Eve dönüyorlar, akşam saatine kalmışlar. Yol da çok iyi değil gördüğünüz gibi burada yani, ama farlar güzel aslında, çok iyi gösteriyor gibi, ancak gece göremezsiniz. Bakın Akif görmüyor oradaki bozukluğu ve tümseyi, mıcır var, tümsek var, yol orada bozulmuş ve düşüyor.
Hii. Abo.
Bu sonuç kaçınılmaz olabilir. Şans eseri kurtarabilirsiniz de bazen ama bakın
Bu arada güzel, iyi bir motorcu muhtemelen Akif. Çünkü gerçekten bayağı bir süre kontrol etti değil mi?
tekrar izliyoruz şimdi. Akif sürüyor. Süratleri
Abi Logitech sponsorum. Hayır, Logitech sponsorum değil. Logitech hediye ürün gönderdi. O yüzden onu kullanıyorum yani. Hani bir sponsorluğumuz yok.
de biraz yüksek. Gerçi videodan da öyle olabilir ama şurada bakın durduracağım şimdi. Durdurdum. İşte yolun bozuk olduğu yer ve yolda tümsek olan yer.
Bak burada gitmiş.
Zaten mıcır. Yani biraz sonra gündüz fotoğrafını da göstereyim size buranın. Gündüz olsa görür müydü bu yolu ve bu tehlikeyi?
Bence yine zor bu arada gündüzde.
Soru bu kadar basit. Bu yüzden gece sürmeyin diyorum.
Görür de daha zor yani.
Hele ki aydınlatılmamış ortamda.
Oo, direkt görürmüş lan. Yo, direkt görürmüş.
Gündüz bu görülmez mi?
Görülür.
Uzak yerden bile görülür. Akif de bunu görüp kaza yapmayabilirdi ama geceye kalınca iş biraz da şansa kalıyor.
Sesi fullledim.
Mecbur değilseniz yapmayın.
Ve ikinci köprü.
İkinci köprü.
Bu araba garip bir çekim var. Sağa doğru gösteriyor kamerası. Ama yine de olay çok net. Yani kamera nereyi gösterirse göstersin olay çok net. Hani bazen ya motorcu hep mi suçlu falan, hiç mi suçsuz?
Takip.
Bu arkadaşımız suçsuz. Yani motosikleti kullanan. Bakın. Şimdi önce bir sağ yaptı, arabayı kullanan, sonra bir sol.
Bir makasımsız gidiyor zaten.
Sonra orayı da beğenmedi, bir sol daha. Yapacak şimdi. Yap yap, çekinme abicim, çekinme, yol senin. Orayı da beğenme, hatta en sola çıkmaya çalış en
Chat'i ekrana verir misin? Vereyim tabii ki. Bu arada YouTube'dan izleyen arkadaşlar için chatte bazen saçma yazılar görebiliyorsunuz. Onlara biz timeout atıyoruz, haberiniz olsun. Siz burada timeout atıldığını göremeyebilirsiniz. Ya da banlanıyorlar yani. Onları dikkate alırsanız seviniriz. Açtım chat'i.
sağdan. Ama yapama. Git motorcuya çarp. Ne diyeyim? Ne diyeyim, ne diyeyim? Hadi söyleyin ya. Şunu dediğim bana şimdi. Ben bu
Bayağı bildiğin girdi lan.
şoföre ne diyeyim? En sağa geçti. Beğenmedi ikinci şerit. Beğenmedi 3. 4'e geçecekti artık beyefendi. 3 şeride beğenmedi.
Aleykümselam.
4'e geçecekler. Arkadan araba gelince geçemedi. Ve zaten beceriksiz olduğu için de gitti. Öndeki hiçbir suçu olmayan motosikletli arkadaşımıza vurdu. Ama asıl sinir olduğum şey bu. Bak bu sürücü, minibüsün sürücü çıkar çıkmaz
Çıkar çıkmaz kendi arabasına bakıyor. Adamla iletişime geçmiyor diye mi?
aracına bakıyor ya. Ya adama çarpmışsın. El insaf. Hakikaten el insaf. Burayı görürse yazsın ya ne düşündüğünü, şu hareketi niçin yaptığını. Geçmiş olsun kardeşim, bir şeyin var mı? Bak sebep olduğu kazaya bak.
Genç biri oldu da belli zaten sürüş tarzından.
Şimdi motorcu ne yapsın?
Baba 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 baba. Oğlum bak bu çok korkutucu bir şey bu arada. Biz burada mesela bunu en hafif zararla atlatmış. Yani bu arada çok hakaret etmezseniz sevinirim şey. Bunu şöyle düşünün. Bu araba motorlu. Yani karşıdaki kişi motorcu. Bu adam çarptan fırlayıp yana düşüp yandan bir araba Allah korusun hızlı gelip bu adamı ezebilir. Her şey olabilir. Direkt ölebilir yani, Allah korusun. Çok ucuz atlatılmış bir olay.
Şeridinde dümdüz gidiyor adam. Bir de çıkıp arabasına bakıyor. Ay, arabam batsın. Şu hale bak. Hakikaten bilmiyorum ya. Beynim algılamıyor bunları. Vallahi.
Küfür hakaret etmeyin dostlar.
Cumhur'la sürelim bakalım. Şimdi efendim darlık yolundan video gelmezse her hafta olmaz. Bu kez Cumhur araç sol verince yapıştırıyor Cumhur.
Yine mi dönüş kaçırılacaklar?
Oranın en tehlikeli sağ ve
Aa, bu yol arabaların çok dar geldiği yol mu? Yanlış mı hatırlıyorum?
sol virajı. Bunu görüyor. Yerler de ıslak. Fren miren sağdan sağdan giriyor. Sonra yer kuruyunca açıyor biraz daha. Ama asıl tehlike 2'de. Geçen hafta izlemiştik değil mi? Fren fren fren.
Bu kez
Ha, şuraya girmişti biri. Değil mi?
kurtarıyor ama. Cumhur kurtarıyor. Geçen haftaya bir bakalım mı? Bak daha bir hafta geçmedi. Aynı yer.
Evet evet, öndeki.
Hani pıt teker de vardı burada. Aynı sağ viraj. İçeri içeri fren fren.
Hatırlıyorum burayı.
Şimdi braking yapıyor herhalde. <laughs> Çıkış Kaan'dı bunlar. Ve burada aynı sağ virajda Kaan toparlayamıyor. Cumhur gibi çıkıyordu. Hatırladınız mı?
Hatırladım.
Aynı yerde o kadar çok kaza meydana geliyor ki arkadaşlar ya şurayı, şu avlağın girişi orası ne olur bir ezberleyin artık ya. Şuraya bir yavaş girin. Hani yetmiyorsa bir takım bilgi ve beceriler yavaş girin. Yoksa bak vallahi Cumhur da böyle şu kadarcık kalmış ha kurtarmaya.
Ucundan kurtarmış bu arada.
Hadi geçmiş olsun Cumhur, iyisin. Zeki yolladı sıradaki videoyu. Zeki küçüklük avantajıyla olmaması gereken yerden gidiyor. Baştan altını çizeyim. Minibüste de giriyor. O sırada daralıyor da yol falan derken kapı açılıyor.
Abi dörtlüyü yakmış ama, dörtlüyü yakmış kadın.
Zeki yerde. Çok sürat yok ha.
Dörtlüyü yakmış Zeki <laughs> abi.
30'da belki gidiyor, belki gitmiyor, o kadar.
Ah be ablacığım ama haklı değilsin.
Ah be ablacığım diyor ama Zekiciğim ben de
Mert niye kırmızısın? Ya duş aldım, yanmışım ya. Yanlışlıkla duşta kendimi haşladım. Hala mı kızarım ya? Duşta yanlışlıkla kendimi pişirdim. Yine azalmıştır ya.
ah bir Zekiciğim diyeceğim büyük ihtimal biraz sonra inceleyelim şimdi videoyu. Şimdi burada yol daralıyor. Kenarda bir durak var. Zeki oraya giriyor ama durak bitene kadar geçemiyor. Ve tümüyle şeyde ilgi.
Ve arabanın dörtleri yanıyor.
Minibüste. Oysa ki kırmızı araba flaşörlerini yakmış. Durmuş, flaşörlerini yakmış. Daha ne yapabilirdi bilmiyorum.
Ne yapabilir?
Yani o kadın şoför flaşörlerini yakmış. Arkadaki yolcu da iniyor.
<laughs> O bakışı görüyor musunuz?
Burada biraz acaba kendimizi mi suçlamalıyız? Benim ne işim var orada mı dememiz gerekiyor? Ah be ablacığım doğru, keşke olmasaydı. Ama ah be Zekicim sen de keşke oraya girmeseydin.
Ah be Zeki Bey.
Ya da giriyorsan flaşörleri bir görseydin keşke. Çünkü sen minibüsü geçerken o flaşörler yanıyordu, kırmızı araba durmuştu ve yolcu indireceği çok bariz belliydi. Bakın bu tür durumlarda bence oraya girmeyin. Ama giriyorsanız da çok dikkatli olmanız
Davar mı millet mesela? Burada neye korna basıyorsunuz? Bir kaza olmuş, motorcu düşmüş. Tamam mı? Araç sahibi inmiş ve soruyor iyi misiniz? Davar ya insanlar.
lazım. Bir sürü ipucu var. Bu ipuçlarını kaçırıyorsunuz bir de üstüne üstlük. İşte bunu yaparsanız sonuç bu oluyor.
Arabadan biri indi bağırdı ha. Helal olsun.
Orada da bakın parmak kırık bu arada. Elcik koruma var bilmem ne.
Parmağı mı kırılmış?
O parmak kapıya çarpınca kırılıyor.
Mert ya da Murat, tam bilmiyorum.
Benim eskinik. T'si büyük.
Arkadaşıyla sürüyorlar. Önde de şort mu o? Şort vallahi güzel, hadi bak.
Cıbıldak bir motorcu.
Şimdi karşıdaki arabanın güzelliğine bakın.
Oha be.
Gördünüz mü? Mert'te de gömlek falan.
<laughs>
Nereden çıktınız? Partiden çıkıp motora mı bindiniz? Ne yaptınız? Mert ya da Murat. Şimdi gidiyorlar, bakın sağ viraj, araba ansız çıkmış
Yani bilmiyorum, bu insanlar hayata bir kere gelmiş gibi yaşıyor ya gerçekten. Yani şurayı beklese zaten sollayacağı yer gelse gider sollarsın. Dümdüz şey, bu zaten sollama yasak alan olduğu belli. Dönüşü var, şeritten de anlıyorsun herhalde. Sollama yasak bu bölgede. 2 dakika ilerleyip sollayamıyor musun ya?
geliyor. Dinlemez ki motorcu geliyormuş falan. Bu araba size çarparsa öndeki şortlu arkadaşım ve sen gömlekli Mert ya
Zaten bir kere geliyoruz. Ay pardon ya, yanlış kurdum cümleyi oğlum. Hayata sanki 3-4 kere geliyormuşuz gibi.
da Murat. Ne olur? Tolga'yla bir akşam şehir içi sürüşü yapalım. Bak şimdi. Duruyor Tolga. Neden? Top gördü yolda.
Beşlik.
Geçen hafta işlemiştim.
Aa top. Çocuk gelecek.
Top varsa ne vardır? Çocuk var.
Çocuk vardır.
Topu görünce durun ne olur ya. Yavaşlamayın. Durun ya. Tolga çok başarılı bir şey yapıyor. Bak karşıdaki ticari arabayı da kutluyorum. O da duruyor çocuk yaya geçidinde diye. Süper. O da süper. İkisi de alkışlanacak hareketler bunlar. Lan bebe git evinde oyna.
<laughs>
Bunlar çocuğun değil mi? Olmuyor böyle sokakta oynuyorlar. Tolga'nın ikinci videosu.
Bura Beşiktaş'a doğru mu gidiyor? Ha? Doğru mu biliyorum? Oğlum bu çocuk İstanbul'u biliyor ya.
Beşiktaş iniyor aşağı.
Ha Beşiktaş'mış.
Orayı da tırmıklamışlar. Yaya geçidi var. Tolga duruyor. Başka duran var mı?
Arkadan vururlar vallahi.
Tolga duruyor. Çünkü yaya var yolda. Bak taksici geçiyor, öbürü geçiyor. Bu ticariler
Abi buradaki en büyük sıkıntı ne biliyor musun? Ben mesela bazen durmam gerektiğini hissetsem bile durmuyorum. Çünkü olan bana olacak biliyorum veya yayaya olacak. Yani ben orada durduğum zaman Allah korusun öyle çok kaza gördüm. Ya soldan biri hızlı geçiyor, yaya durdun diye ilerlerken yayaya çarpıyor. Ya da sen duruyorsun arkadan sana koyuyorlar. Korkutucu yani. O yüzden arka boşsa durursun yani. Onu net kontrol etmen lazım.
duruyorlar ve geçiyor.
Türkiye baba burası.
Tolga, iki video içinde alkışlıyorum. Diyorsunuz ya alkışlanacak videolar, işte iki tane. Cumhur'un diğer videosuyla devam edelim. Alacakaranlık kuşağı gibi. Cumhur bakıyor da bakıyor. Şimdi sağ şeride geçecek büyük ihtimal. Sağ şeride geçiyor. Bakın ne oluyor. Ama ben başka bir şeye takıldım burada.
Hu.
Wow.
Adamın geçişe bak diyor.
Kaçta gitti lan?
Hu. Adamın geçişe bak diyor. Haklı. Ama kaç kere aynaya baktığını saymak istiyorum. 1. Sayalım beraber. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, <laughs> 11, 12.
2 4 5 9 10 11.
Ya her şeyin fazlası zarar Cumhurcuğum. Burada bir hata var bak. Kadir'le sürelim. Kadir'in güzel motoruna konuk olduk.
Kadir. Deli Kadir.
Önde bir araç var. Yamalı yumalı bir yol. Giderken gördünüz mü sallamayı?
Kontrol gidiyordu ha.
Bir dakika. Alalım geri. Sallamayı yavaş çekimde göstereceğim size. Ancak niçin salladığına bakalım önce. Bakın bu tip yamalı yollarda gaz açarak hızlanmayın lütfen. Stabil kalın. Hızınızı koruyun. Çünkü gaz açarak
Peki bir şey soracağım. Bu Togg mu? Togla. <laughs> Niye bu kadar şaşırdınız oğlum? Togg'u görünce zaten trafikte değil mi bu arabalar? Ana Togla! <laughs> Bir şey soracağım. Bu yamalı yollarda neden hep böyle bir kıt kıt bir şey oluyor? Bilerek mi o böyle tam eşitlemiyorlar? Hani kullandıkça oturacak diye falan bir olayı mı var? Yoksa bayağı üşengeçliğinden falan mı yapmıyorlar? Özenli yapmıyor. Beceremiyorlar. Üşengeçlik. Döküp geçiyorlar. He. Tamam. Ben de acaba şey mi düşündüm, hani böyle araçlar geçe geçe yol tam oturur aynı seviyeye iner falan. Öyle bir şey olabilir mi? Ha, biliyorum o silindirleri milindirleri. Normalde işliyorlar ama onu yapmıyorlar işte ha. Fazla kalanı. Yanlış biliyorsunuz arkadaşlar. Mert abinin dediği doğru. Vallahi bilmiyorum. Hangisi doğruysa artık. Bilmediğim için.
çıktığınızda bu olur. Bak şimdi. Bak tam Serpil görüyor musun? Bak nasıl vuruyor yavaş çekimde ne kadar belli.
Nasıl sallanıyor bu arada ha?
Neyse şans eseri. Kısa sürüyor, bir şey olmuyor. Yoksa ne oluyor? Pat yere düşüyorsun. O ya. Ah, Onur'un videosu, dinleyelim biraz.
Abicim kaldırımdan geçsenize, bakın kocaman kaldırım var burada ya. Bana soracağım tabii, öküz gibi yoldan yürümeyeceğim. Davar. Öğrenin artık insanlığı.
<laughs> Sana mı soracağım?
Ya çok fena ya. Kibarca söylüyordu ama
<laughs> Bir anda nasıl kavgaya döndü olay?
Öğren kaldırım var burada.
Onur'un videosu, dinleyelim biraz.
Abicim kaldırımdan geçsenize, bakın kocaman kaldırım var burada ya. Bana soracağım tabii, öküz gibi yoldan yürümeyeceğim. Davar. Öğrenin artık insanlığı.
Ya çok fena ya. Kibarca söylüyordu ama
Oğlum adam onu dedi ya, lap diye bir koyacak kafaya.
Sana mı soracağım diyor.
sana mı soracağım demesi Onur'u çileden çıkardı. Kaldırıma çıkana bak bu arada.
Utandık orada. Neyse sonra bak devam, devam.
Utandım. Ben de utandım.
O sinyal kolunu boşuna yapıyorlar değil mi o sinyal kolunu? Sen kullanma diye yapıyorlar o sinyal kolunu değil mi?
Ama kibar çocuk.
O sinyal kolunu boşuna yapıyor adamlar.
Şurada bip var gerçi ama. Yasin'le başlayalım. Arkadaşıyla sürüyor Yasin.
Bura Ankara mı?
Orada bir kamyon duruyor. Arabalar marabalar. Onlar da yavaşlıyorlar. Kamyon bekler herhalde motorcuların geçmesini.
Beklemez baba, kamyon bu.
Yoksa beklemez mi? Kardeşim gelin konvoyu mu bu? Önünü mü kesiyorsun? Ne çıkıyorsun motorcular gelirken?
Ne yaptı lan?
Karşıdan da bir motorcu geliyordu bu arada. Bak şimdi göreceksiniz onu da. Adam sanki gelin konvoyu kesti de zarf alacak içeriden ya. Peh. Vallahi bravo. Gamsızlık mı diyoruz buna?
Utandık.
Belki de öyle bir şey. Mustafa ile devam.
Mustafa'nın kamera mı çok aşağıda lan?
Ne vardı burada bakalım şimdi. Mustafa sürüyor, güzel sürüyor. 360 kare geniş açı.
Abi yuh ya.
O araba sağa gelirken gelemedi.
Ya yuh ama harbiden yuh ya.
Neden?
Yani ben bunun bir acelesi olduğuna da inanmıyorum ya. Vallahi inanmıyorum.
360 kare geniş açı. O araba sağa gelirken gelemedi. Neden? Görüyor
Ya acelesi olan gerçekten böyle hastası hastası olan biri hani bunu yapmak zorunda kalsa Allah yaşatmasın. Tamam mı? Dörtleri yakar ama böyle sürekli kornaya basa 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 yani karşıyı marşıyı uyarırsın. Bu adam muhtemelen çakallık şeyine yapmış bunu.
musun? Beyaz arabayı. Öbür taraftan sıkılmış çünkü. Zor iş oralara gitmek. Trailer.
Burası da Ankara gibi ya.
C trailer. Tamam. Şimdi kör noktada mı? Sol arabanın kör noktada. Direkt kör noktada. Bakın. O kadar uzun süre kör noktada kalırsanız o araç sizi görmez. Dikkat.
Bura Ankara %100.
Sorular sorular. 3 tane galiba vardı.
Konya yolunun orası hatta ya.
Devam edelim. Şimdi adaşımla sürüyoruz. Adaşım sağdaki çıkıştan çıkacak. Sağda çıkış var. İki şerit gidiyor. Bir şerit de sağ. Ne beklenir?
Abi benim burada beklentim şudur. Soldan bir araba aniden gelip şu aradan
Hadi sizsiniz Zafer'in yerinde olan. Oraya giderken ne bekliyorsunuz? Geri geri gelen yolu kaçırmış bir araç.
yuh artık.
Tabii bekliyorsunuz değil mi?
Yuh.
Değil mi? Bekleyin, burası Türkiye. Olur. Bana kızıyorlar burası Türkiye. Ama burası Türkiye. Ne yapayım canım? Şimdi Zeki'yi durduralım bakalım. Evet.
Artık alıştık.
Ne bekliyoruz?
Motor.
Bu ne beklenirleri bilmeye başladınız. Bu benim çok hoşuma gidiyor.
Aynısını yapacak bir motorcu daha.
Hep beraber trafik kültürümüzü geliştiriyoruz. Tehlikeleri fark ediyoruz. Kapalı kasaların arkasından her an yaya çıkabilir. Durdurdum. Bakın
Bura bizim cadde mi ya?
Serkan'la çok kalabalık bir yer. Serkan sürüyor. Ama bakın insan, araba, vıcık vıcık bir yer.
Abi burada yaya beklerim ben ya.
Yaya. Teyze ne yapıyorsun diyor. Kızıyor o da ona.
Dersimize geldik. Gökhan. Bakın şimdi
Oğlum cadde derken siz niye İstanbul'un caddesi olarak algıladınız? Ben 7. caddeden bahsediyordum. Ha? Bir tek İstanbul'da mı cadde var? Ankara 7. cadde koçum orası. 7. caddeyi herkes bilmez. 7. caddeyi herkes bilmez.
sağdan bir motorcu arkadaşımız geliyor. Sola doğru geçiyor.
Bahçeli Tayf online mısın?
İleride bir yaya geçidi var, oradan sola gidecek. O yüzden de şu beyaz çizginin üstüne çıkıyor. Bakın şimdi çıkacak. Hop hop. Gökhan da çünkü
Ne oldu la?
hop hop.
Aman aman dikkat.
Gökhan da çünkü buradan dönecek. Beyaz çizgiler arkadaş, beyaz çizgilerin üstüne çıkmayın. Bakın şimdi seyredin. Motor nasıl yalpalıyor. Gördünüz mü? Böyle düşen arkadaşlarımız var. Neden? Çünkü onlar çoğu zaman çizgi olmuyor. Başka bir şey oluyor.
Dersi dinleyin.
Yükseklik var onlarda. Şimdi bir de açımız yeterli değil. Yani çok hafif 10-15 derece bir açıyla onları geçmek zorunda kalıyoruz. Dolayısıyla motosiklet yalpalıyor. Oysa ki öyle olmasa mesela o çizgileri daha dik açıyla geçebilse motor fark etmez bile o çizgiden geçtiğini. Ama öyle değil ki 10 derece,
Değil mi? Buralar daha kaygan oluyor değil mi?
5 derece yaptığımız o çizgileri geçerken o zaman da yalpalıyoruz. Neden? Neden?
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Bir, orası pis. İki, o bir malzeme. Çoğu zaman boya değil. İşte termostatik boya ve soğuk boya diye ben araştırdım. Ancak bu ikiye indirebildim. Termostatik boya sıcakken basılıyor ve 2 milimetre kadar bir kalınlığa sahip olabiliyor. Ve dolayısıyla o asfalttan daha yüksek bir kat oluşturuyor orada. Senin de açın oraya çıkmak için yüksek değil.
Benim bunlarda en sevdiğim fake miydi o yalnız? Fake olduğum ortaya çıktı. Bunları öyle bir yapmışlar ki şu çizgilerden. Buraya öyle çizgi değil de hatta böyle çıkıntı yapmışlar. Arabayla geçince şarkı mı çalıyordu? Fake ama herhalde o ya.
Olmuyor. Soğuk boya da olsa hiç fark etmiyor. Diyelim ki virajda orta çizgiyi geçmek zorundaysan motor yatık, sen orta çizgiyi geçiyorsun.
Gerçek abi, fake o fake.
Mesela çok iyi bildiğiniz ve çok sevdiğiniz kesme olayı var ya, ben karşıyım mesela.
Fake o, siz bilmiyorsunuz.
Kesme yapıyorsunuz. O sırada hem girişte hem çıkışta iki defa düz çizginin üstünden geçiyorsunuz. Vallahi bir gün bir kayarsınız. Arka teker bir öne gelir. <laughs> Böyle giderken bir bakarsın arka yanda. <laughs>
Bir şey diyeceğim, siz sohbete daldınız. Ben bunları bildiğim için şu anda size sohbet ediyorum. Niye dersi dinlemiyorsunuz, beni dinliyorsunuz? Kaytarmayın dersten siz. Okulda da mı böylesiniz, üniversitede de ha?
Onu çok arka yan, aa benim arkam dersin ama artık arkayı toplayamazsın.
Arka dörtlü.
Anladın sen onu, değil mi?
<laughs> Anladık abi.
Toplayamazsın. O böyle dağıtmıştır kendini. Bir o yana gider, bir böyle gider ve biraz da şanssızsan altından kayar gider.
Ulan ömrüm arkadaşlarımın yanından kaldırılmakla geçti lan.
Çizgilerin üstünden özellikle yatıkken geçmeyin. Bak dikken bile geçse ne oldu arkadaşımız, değil mi? Yalpalıyor. Yapmayın. Çok uğraşmayın. Özellikle kenardakiler. Hadi ortadakiler bir derece. Kenardakiler ciddi kalınlıkta olan boyalar.
Bir de sınıftaki herkesle aram iyi olduğu için konuşmayayım diye sadece kızların yanına koyuyorlardı beni. Salak gibi dersi dinlemek zorunda kalıyordum ama önemli abi, dersi dinleyin.
Onların üstünden geçmemeye çalışın.
Benim bu arada böyle olduğuma bakmayın ha ben.
Aslında tüm çizgilerin